Hayata Dair Püf Noktalar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere aloe vera yapraktan nasıl çoğaltılır? Aloe vera yapraktan çoğaltıldığı zaman gerçekten köklenir mi? Bununla ilgili yapmış olduğum bir deneyi ve sonuçlarıyla birlikte göstermek istiyorum. Bununla ilgili birçok video izledim aloe vera'nın yapraktan çoğaltımı ile ilgili, fakat izlediğim videoların hiçbir tanesinde sonucu paylaşan birisini görmedim. O yüzden ben size kanalımda her zaman olduğu gibi yaptığım bütün uygulamaları sonuçlarıyla birlikte gösteriyorum. Şimdi sizlere aloe vera'yı yapraktan çoğaltmak için ilk adımı gerçekleştiriyorum. Yaprağımızı makas ile bu şekilde kesiyoruz. Ben üç adet yaprak keseceğim. Çünkü e, bunlardan bir tanesi belki tutacaktır ya da tutmayacaktır. üç tane keserek bunu riske atmak istemedim. Evet, bir tane daha sağlıklı yaprağımı keseceğim. Evet, üç tane gördüğünüz gibi yaprağı kestim. Burada uygulamamız gereken bir işlem var. Yapraklarımızın gördüğünüz gibi bakın kesilen yerlerinde bir jel var ve bu jelin mutlaka kuruması gerekiyor. Bu jelimsi şekilde bırakırsak zaten tutmayacaktır. Bakın görüyorsunuz tabağın içerisine koydum ve ben bunu üç gün boyunca bekleteceğim. üç gün boyunca beklettikten sonra kesilen yerlerin iyice kuruduğundan emin olduktan sonra ekeceğim. Çünkü aloe vera yapraktan çoğaltmak için yapılacak ilk işlem bu. Evet, gördüğünüz gibi bakın torflu bir toprağım var. Toprağımı daha da zenginleştirmek için, bol kalsiyumlu olması için bu şekilde yumurta kabuklarını kırıp içine koyuyorum. Bu da eğer yapraktan çoğalacaksa bu işlemi kolaylaştıracaktır. Evet, şimdi yapraklarımızı gördüğünüz gibi bakın dik gelecek bir şekilde bu şekilde toprağın içerisine ekiyoruz. Evet, gördüğünüz gibi bakın iki yaprağımı ektim. Şimdi son yaprağımı da ekeceğim. Ve bunların hepsini ektikten sonra sizlerle sonucu paylaşacağım. Bu işlemi ben beş Aralık'ta yapıyorum. Ve e, bu ilkbahara kadar bekleyeceğim. Bu esnada eğer çürümeler olmazsa yaprağın tutup tutmadığını sizlerle sonuçlarını paylaşacağım. Bununla ilgili çünkü bana çok fazla soru geldi. Ben de sizlere bunu yapıp gerçekten e, tutup tutmadığını emin olduktan sonra paylaşmak istedim. Evet ve biraz su veriyorum şimdi. Çok az su vereceğim. Evet, gördüğünüz gibi yani çok az veriyorum. Yapraktan olduğu için birazcık suya ihtiyacı var. Ve şimdi bu şekilde e, yapraklarımın tutuncaya kadar bekleyeceğim ve sonucu sizlerle paylaşacağım.
Evet, bugün on bir Mart ve tam üç ay geçti ve şimdi sizlerle sonucu paylaşmak istiyorum. Bu esnada tabii iki yaprak kaldı. Bir tanesi çürüdü ve ben onu maalesef, e, çekemedim. E, fakat yine de sabırla bekledim diğer yapraklar tutacak mı diye. Herhangi bir çürüme olmadı fakat üç ay geçti ve gerçekten ben de sizler gibi merak ediyorum. O yüzden sonucu görmek için şimdi ilk başta ıslatıyorum. Çünkü eğer kök tuttuysa köklerinin çıkarırken kopmaması için bu şekilde biraz toprağı ıslatıp bekle-, bekleyeceğim. Evet, şimdi biraz bekledim ve elim ile kontrol ediyorum. Çünkü toprağın tamamıyla ıslandığından emin olabilmek için biraz etraflarından toprağı şu şekilde alıp şimdi saksımı ters çevirip köklerinin tutup tutmadığını hep beraber göreceğiz. Evet, şimdi saksıyı ters çeviriyorum ve sonucu görelim. Şu anda bir yaprağından gördüğüm kadarıyla maalesef kök tutmamış. Bakın görüyorsunuz tam üç ay geçti. Ben bu işlemi tam beş Aralık'ta yaptım ve şu anda on bir Mart, fakat üç ay geçmesine rağmen herhangi bir gördüğünüz gibi köklenme olmadı. Bir çürüme de olmadı yaprakta. İçindeki jel iyice sadece çekilmiş. Şimdi buna da bakalım herhangi bir köklenme var mı? Evet, gördüğünüz gibi bunda da herhangi bir kök gözükmüyor maalesef. Bakın görüyorsunuz yine çürüme yok yaprakta. Jel tamamıyla çekilmiş fakat bir çürüme yok. Sadece uçlarında kahverengi küçük lekeler oluşmuş. Hatta yıkayıp size göstermek istiyorum. Bakın yıkadım daha net göz, e, gözükebilmesi için. Evet, yani bu işlem de bize gösteriyor ki aloe vera kesinlikle yapraktan çoğalmıyor. Yani aloe verayı zaten yapraktan çoğaltmak çok zor bir işlem. Ee, bunun için yapraktan çoğaltmak için uğraşmanıza gerek yoktur. Zaten aloe vera, e, hemen yavru verebilecek bir bitki. Yeterli ışığı ve az su aldıktan sonra, e, belirli aralıklarla sıvı takviyesi yaptıktan sonra mutlaka, e, küçük yavrular verecektir. O yüzden bu işlemi sizlere tavsiye etmiyorum. Umarım bu videom sizler için faydalı olmuştur. Videomu beğendiyseniz eğer beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı, yeni bildirimlerden haberdar olmak için zil sesini açmayı unutmayın. Bol bol yorumlar yapıp sorular, e, sorabilirsiniz. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.